Bu metinlerde edebiyat ile aşağıdakilerden hangisi arasında ilişkiye değinilmemiştir denilmiş. Hemen eşleştirme yapacağız arkadaşlar. En kilit noktalara dokunacağım. Edebiyat toplum ilişkisini irdeleyen incelemelerden bahsediyor burada. Ee, ve toplumsallıktan bahsediyor arkadaşlar. Yani sosyoloji ilişkisini burada kurabiliriz arkadaşlar. Yani A seçeneğiyle. İnsanlığın düşünce tarihine baktığımızda deniliyor. Düşünce üzerine odaklı ifadelere yer veriliyor. Düşünürlerden, görüşlerden bahsediliyor arkadaşlar. Bu da bizi felsefeye götürüyor. Yani B seçeneğine. Devamında yazarının başkalarından farklı zihni ve duygusal özelliklerinden bahsediyor. Ee, yani psikolojik unsurlara dokunuyor özellikle arkadaşlar. Ee, bu açılardan baktığımızda da psikolojiye dokunduğunu söyleyebiliriz. Yani C seçeneğiyle ilişki kurabiliriz. Son bölümde, son parçada ise arkadaşlar mekandan bahsediyor. Mekanın tanıtımından, fiziki şartlardan bahsediliyor. Bu da bizi coğrafya bilimine götürüyor. Edebiyat coğrafya bilimi ilişkisine götürüyor arkadaşlar. Tarih ilişkisinden bahsedilmedi. O zaman cevabımız E olmalıdır. Bir hikayeden alınan üç bölümün hikaye içerisinde yer alma sırası, yani serim, düğüm ve çözüm olmak üzere aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir denilmiş. Parçalara baktığımızda tek tek denklemi yerine oturtmaya çalıştığımızda dikkatimizi çeken bir şey var. iki numaralı bölümde kişi tanıtımı gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Kişi tanıtımı var. Şimdi biz serim bölümünde bunu görüyoruz, kişi tanıtımı. Dolayısıyla iki numaralı bölümle başlayabiliriz. Yani iki numaralı bölüm bizim serim bölümümüzdür. Düğüm bölümünde olaylar gelişir, bazı soru işaretleri oluşur. üç numaralı bölüme baktığımızda bunu rahatlıkla görüyoruz arkadaşlar. Acaba ölmüş müdür taşınılan kişi yoksa ölmemiş midir şeklinde bir soru işareti oluşturuluyor. Okurun zihninde merak uyandırılıyor. Ve baktığımızda bir numaralı bölümde de arkadaşlar bu sonuca ulaştırılıyor. E, ve e, taşınılan kişinin ölüp ölmediği açıklanıyor. Yani kafalardaki soru işareti çözülüyor. Çözüm bölümü bu da. Dolayısıyla birinci bölümle de bitiyor. iki üç bir olmalı sıralamamız. Cevabımız C diyebiliriz.
İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın sözlü dönemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş arkadaşlar. İslamiyet öncesinde kahramanlık, doğa, ölüm gibi konularda şiirler söylenmiştir. Doğrudur. Ölçü, Türklerin milli ölçüsü olan hece ölçüsüdür. Kesinlikle doğrudur. Nazım birimi olarak dörtlük ve beyit kullanılmıştır ifadesi geçmiş. Dörtlük için doğru diyeceğiz fakat beyit ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Beyit, divan edebiyatıyla birlikte, İslamiyet etkisindeki Türk edebiyatıyla birlikte hayatımıza girmiştir. Dolayısıyla cevabımız C olmalıdır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır denilmiş. Parçamıza baktığımızda anonim halk edebiyatı ile ilgili bilgi verildiği dikkatimizi çekiyor. dört numaralı cümleye geldiğimizde sözlü şiir geleneği içerisinde gelişen bu ürünler tam ve zengin uyakla oluşturulmuş, birçoğunda sarma uyak düzeni kullanılmıştır denilmiş. Şimdi anonim halk edebiyatına baktığımızda yine burada doğaçlama ürünler ortaya konulduğunu biliyoruz sözlü edebiyat kültürü içerisinde. Doğaçlama ürünlerde arkadaşlar yarım uyak vardır. Tam uyak değil ya da zengin uyak değil, yarım uyak vardır. Bu asla unutulmamalıdır. Bu durum aşık edebiyatı için de geçerlidir. Bilginiz olsun. dört numaralı cümlede bu nedenle bilgi yanlışı vardır. Cevabımız D olmalıdır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır denilmiş. Hemen bakalım, divan edebiyatı ile ilgili bilgiler aktarılmış arkadaşlar parça içerisinde. Birinci cümlede on üçüncü yüzyılda oluşmaya başladığı, on altıncı on sekizinci yüzyıllarda en olgun haline ulaştığı ve on dokuzuncu yüzyıla kadar varlığını sürdürdüğü belirtilmiş arkadaşlar. on altı on yedinci yüzyıllarda olgunluk dönemi, on dokuzuncu yüzyıl artık son dönem olarak ifade edilmiş. iki numaralı bölümde Arap ve İran edebiyatlarının etkisiyle geliştiği belirtilmiş arkadaşlar. Bu kısımlar doğrudur. üç numaralı bölüme baktığımızda soyut bir edebiyat olduğu vurgusu yapılmış. Bunun dışında duygu ve düşünceler gerçekte olduğundan farklı yansıtılmıştır denilmiş. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Divan edebiyatını halk edebiyatından ayıran en önemli özellik de budur belki de diyebiliriz. Sanat için sanat ilkesi esas alınmış ve toplumsal sorunlara çokça yer verilmemiştir arkadaşlar. Toplumsal meselelere çok dokunulmamıştır. Eğer genellikle divan şairi bir konuda şikayetçi ise o muhakkak kendisiyle yine bağlantılıdır, alakalıdır arkadaşlar. Bu kısım için de doğrudur diyebiliriz. beş numaralı bölümde ise Arapça, Farsça ve Türkçenin birleşiminden oluşan ve Osmanlıca denen bir dille oluşturulan bu edebiyatta bu kısım doğrudur arkadaşlar, buraya kadar olan kısım. Şiirlerde bütüncül güzelliğe önem verilmiştir. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Ne olması gerekiyor? Parça güzelliğine önem verilmiştir diyebiliriz. Hatta o kadar ki Berceste Mısra diye bir kavram vardır arkadaşlar. Ya da Beytül Kasit diye bir kavram vardır arkadaşlar. Önemli olan sadece bir beytin ya da bir mısranın, bir dizenin güzel olması meselesidir onlar için. Cevabımız beş olmalıdır. Yani cevap E.
Tanzimat Edebiyatı'nı hazırlayan etkenler arasında numaralanmış özelliklerden hangileri yer almaz denilmiş arkadaşlar. Şimdi beraber bakalım. Ne diyor? Devletin görevlendirmesiyle ve veya öğrenim görmek amacıyla Avrupa'ya giden aydınların Batı dünyasındaki düşünce, hayat, sanat ve kültür hareketlerini yakından tanımaları. Tabii ki bu bir zemin hazırlamıştır arkadaşlar. Özellikle Şinasi'yi burada hatırlıyoruz. En öne çıkan bir isim olarak. Maliye eğitimi, dil eğitimi almak amacıyla yurt dışına çıktığında ve geri döndüğünde e, gazetecilik anlayışını buraya taşımıştı. Devam edelim. Yöneticilerle halk arasındaki kopukluğun azalmaya başlaması ve kimi sanatçıların yerli sanat anlayışlarını batıya taşımak istemeleri. Arkadaşlar burada yerli sanat anlayışının batıya taşınması değil, tam aksine batıdaki sanat anlayışının yerli yaşantıya, yani edebiyatımıza dahil edilmeye çalışılması söz konusudur. Bu nedenle burada bilgi yanlışı vardır. Cevabımız iki olmalıdır. Diğer seçeneklere baktığımızda herhangi bir yanlış yoktur. Örneğin aydınların batı dillerini öğrenmeleri üzerinde durulmuş, batı edebiyatını tanımaları üzerine durulmuş. üç numarada. dört numaraya baktığımızda aydınların oyunlarını sahneleme, sahnelemek üzere İstanbul'a gelen e, kumpanyalardan etkilenmeleri üzerinde durulmuş. Özellikle İtalyan ve Fransız kumpanyalar e, bu dönemde revaçtaydı. Batılı anlayışla kurulan yeni okullarda öğrenim görenlerin Batı edebiyatını yakından tanımaları etkili oldu tabii ki. Bununla beraber değişen toplumun duygu ve düşüncelerini geleneksel edebi tür ve biçimlerle anlatmanın zorluğu da Batı kaynaklı edebiyata yönelmeye sebep oldu arkadaşlar. Bu zemini hazırladı. Cevabımız yalnız iki, yani A olmalıdır. Klasizm akımı sanatçıları ile ilgili numaralanmış özelliklerden hangileri yanlıştır denilmiş. Arkadaşlar bakalım beraber. Klasizmin bildiğiniz gibi akıl ve sağduyu ön plandadır. Birinci maddede de bundan bahsediyor. Akıl ve sağduyuya dayalı olmasını her şeyden çok önemsemişlerdir denilmiş. Doğrudur. Eser oluştururken sanat, sanat içindir, sanat için sanat anlayışıyla e, oluşturulmuştur denilmiş. Bu da doğrudur arkadaşlar. Konuya önem vermişler. Konunun işlenişini ikinci plana atmışlardır denilmiş. E, konu arkadaşlar, konunun işlenişi çok önemlidir. Konu ikinci plandadır tam aksine. Burada özellikle önemsenenin üslup olduğunu vurgulamamızda yarar var arkadaşlar. Üslup onlar için çok değerlidir. Yani ne anlattığınız değil de nasıl anlattığınız değerlidir. E, bu yüzden üç numaralı bölümde bilgi yanlışı vardır. üç numarayı kenara atıyorum o yüzden. Yapıtlarını oluştururken kişiliklerini tamamen gizlemişlerdir. Evet, kişiliklerini gizlerler romantizmde, yani kendilerinden sonra gelecek olan akımda e, yazarlar kişiliklerini gizlememişlerdir. E, bununla karşılaştırmada yapabiliriz bu şekilde.
Kahramanları ruhsal özelliklerinden çok dış görünüşleriyle ele almışlardır. Hayır. Klasizm arkadaşlar bildiğiniz gibi e, nedir? Klasizmde ne vardır? E, kuralcılık vardır. E, kuralcılıkla beraber arkadaşlar kahramanları idealist olarak sunmaya çalışırlar. İdeal, ideal insan tipi olarak sunmaya çalışırlar. Bunu neyle yaparlar? Karakteristik özelliklerle yaparlar. Dolayısıyla burada da bilgi yanlışı var. Karakteristik özellikler ruhsal özelliklerle eşdeğer diyebiliriz. Dolayısıyla üç ve beşte bilgi yanlışı var. Cevabımız D olmalıdır. Servet-i Fünun dönemi şairleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Arkadaşlar baktığımızda A seçeneğinde dönem sanatçıları divan edebiyatı şiir geleneğini kesin olarak yıkmışlardır denilmiş. Bu zaten Tanzimat dönemi sonucuyla beraber gerçekleşmişti Abdülhamit Tarhan'la beraber. Servet-i Fünun dönemi içinde tamamen yeni edebiyat anlayışı söz konusudur. B seçeneğinde divan edebiyatı nazım şekilleri yerine kendilerinin geliştirdiği serbest müstezatı ve batıdan aldıkları triole, e, balat gibi, sone gibi nazım şekillerini kullanmışlardır. Doğrudur arkadaşlar. Biraz açıyorum tabii ben bazı maddeleri. Şiirde bütün güzelliği yerine parça güzelliğine önem vermişlerdir. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Tam tersi olmalıdır. Burada bütün güzelliğine önem vermişlerdir. Parça güzelliğine önem vermemişlerdir. Bu yüzden burada bilgi yanlışı vardır. Cevabımız C olmalıdır. Bildiğiniz gibi bu mesele e, Tanzimat döneminde Şinasi ile beraber halledilmiş, tamamlanmış bir meseledir zaten. E, Servet-i Fünun dönemine taşması, taşınması mümkün değildir. Bu yüzden cevap C. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır denilmiş. Parçamıza baktığımızda düşünce akımları ile ilgili bilgiler aktarılmış. Fakat burada dikkatimizi çeken bir nokta var. beş numaralı cümlede bunlardan denilmiş düşünce akımları ile ilgili bilgi verildikten sonra Osmanlıcılık ve Batıcılık milli edebiyatın oluşumunda etkili olan akımlardır denilmiş. Şimdi milli edebiyat adı üstünde dikkat edersek arkadaşlar milli ifadesi geçiyor. Milli denildiğinde bu akımlar açısından bile baktığımızda, isimsel olarak bile baktığımızda Türkçülük akımının ön plana çıktığı tabii ki dikkatimizden kaçmıyor. Dolayısıyla Türkçülük akımının da biz zaten milli edebiyatın zeminini oluşturan anlayış olduğunu, fikir akımı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Osmanlıcılık ve Batıcılık asla değildir. Cevabımız da beş yani E olmalıdır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır denilmiş. Parçamıza baktığımızda Mavi dergisi etrafında toplanan mavicilerden bahsedildiği dikkatimizi çekiyor birinci cümlede.
İkinci cümlede garip akımına karşı bir duruş sergileyen ve bu sanatçı, sergileyen bu sanatçılar şiirin basit bir formda oluşturulamayacağını, sanat bakımından zengin, içli ve derin olması gerektiğini savunmuşlardır denilmiş. Doğrudur bu bilgiler. Maviciler için bunlar söylenebilir. Bu sanatçılar Nazım Hikmet'ten ve onun temsil ettiği şiir anlayışından etkilenmişlerdir. Evet, e, özellikle Attila İlhan'da bunun izlerini görmek mümkündür. Dört numaralı cümleye baktığımızda şiirde geleneği bütünüyle reddetmiş, toplumsal şiirden tamamen uzaklaşmış, şiiri ideolojinin aracı olmaktan uzak tutmuşlardır denilmiş. Arkadaşlar Maviciler denildiğinde akla gelen en önemli isim aslında Attila İlhan'dır arkadaşlar, en bilindik isim. Bu açıdan yaklaştığımızda Attila İlhan'ın divan edebiyatı dahil olmak üzere halk edebiyatından da yararlandığını biliyoruz. Yani geleneksel edebiyat anlayışlarımızı reddettiklerini bu anlamda söyleyemeyiz. Burada bilgi yanlışı vardır. Cevabımız dört yani D olmalıdır. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde bilgi yanlışı vardır denilmiş. Parçamızda ikinci cümleden itibaren bireyin iç dünyasına esas alan eserlerle ilgili bilgi aktarılmaya başlanmış. Ve beşinci cümleye gelindiğinde şöyle denmiş. Yazarlar okurları kendi fikirleri ve dünya görüşleri doğrultusunda yönlendirmeyi amaçlamışlar. Sanatı bir araç olarak görmüşlerdir. Buna katılmıyoruz çünkü onlar sanat için sanat anlayışıyla hareket etmişlerdir. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bununla beraber onlar için önemli olan düşünceler, evet düşünceler değerli, e, psikoloji özellikle ön plandadır. E, ideolojiden ziyade psikoloji ön plandadır. Bunu söyleyebiliriz. E, bireyin iç dünyası derken doğrudan psikoloji aklımıza gelmeli. E, bunun dışında herhangi bir yönlendirme söz konusu değildir. Cevabımız E olmalıdır. Bireyin iç dünyasını yansıtan romanlarla ilgili numaralanmış cümlelerin hangilerinde bilgi yanlışı vardır? Bir numaralı cümleye baktığımızda insanın duygu ve zihin dünyası üzerinde yoğun bir şekilde durulmuştur denilmiş. E, bireyin iç dünyası adı üstünde tabii ki du- duygu ve zihin dünyası üzerinde duracaktır. Bu da doğrudur. İki numaralı bölüme baktığımızda modern yaşamın insan üzerindeki etkilerini anlatırken psikoloji, psikiyatri, psikanaliz gibi bilimlerden yararlanılmıştır, faydalanılmıştır. Şimdi bu açıdan baktığımızda madem bireyin iç dünyasından faydalanıyor veya bu doğrultuda eserler veriliyor, dolayısıyla bu dünyayı inceleyen bilim dallarıyla da temas halinde olmalıdır. Dolayısıyla bu da doğrudur. üç numaralı bölüme baktığımızda insan ve insanın davranışları, davranışların yol açtığı olaylar anlatılırken bunların altında yatan nedenlere odaklanılmıştır. Yani aslında bu iki numaralı e, madde ile birebir bağlantılıdır. bir, iki ve üç birbiriyle çok sıkı bağlantılıdır.
Bu da doğrudur. dört numaralı bölümde bireyin yabancılaşması anlatılırken toplumsal tabakalar arasındaki çatışmalar ortaya konulmuştur. Şimdi bu devreye girdiğinde, yani bu derken kastettiğim toplumsal tabakalar ve çatışma kavramları bir arada kullanıldığında hemen devreye toplumcu, gerçekçi anlayış girmektedir arkadaşlar. Dolayısıyla bu bilgi bireyin iç dünyası için söylenemez. dört numara yanlıştır, kenara iliştirdim onu. beş numarada anlatımda bilinç akışı, iç konuşma, iç gözlem gibi tekniklerden yararlanılmıştır denilmiş. Yani madem e, baktığımızda arkadaşlar bireyin iç dünyası ele alınıyorsa, psikolojisi ele alınıyorsa, dolayısıyla bu anlayışlar ve teknikler de kullanılmalıdır. Bunlardan yararlanılmalıdır. Çünkü dikkat ettiğimizde bu teknikler zaten doğrudan iç dünya ile bağlantılıdır. O zaman yalnız dört diyeceğiz. Cevabımız B olmalıdır.